Biz ebedi hayatı gökyüzüne saklamadık. Yeryüzünde yaşadık. Gökte bir şey var demedik. Zannedenler hep yanıldı, helak olup gitti. Cennetin, cehennemin, sonsuz hayatın insanda olduğunu gördük ve şehadet ettik. Divan kuruldu, sorgu verildi. Cennet onurlu insanlara, cehennem onursuzlara ev oldu. Aşkın ordusu aşk ile savaştı ve Yaradan'a aşık oldu. Sonunda aşkı arayanlar sevgiyi buldu. Sevgiyi bulanlar da Tanrı oldu. Aşkı başka cennetle karıştırmayın. Tanrı kuluyla kalbi arasındadır. Gökyüzünde değil. Aşk ola, aşk ola, Hızır yoldaş ola.